Herkese merhaba, ben Binnur Sultan, Coldwell Banker Museland Ofis'ten. Sizlere bugün İzmir'in Tire ilçesi Organize Sanayi Bölgesi'nin tam karşısında yapılmakta olan Yeni Galericiler sitesinden sesleniyorum. 4 bloktan oluşan bu site Mayıs ayında teslim edilecek ve C blokta 4 numaralı dükkanımız satışa çıktı. 107 metrekare alana sahip olan dükkanımızın içinde bir WC'si var. Batar katlı bir dükkan ve ön tarafında 4 tane aracın park edebileceği yer mevcut. Hadi gelin dükkanı birlikte gezelim. Evet arkadaşlar, sitemizin tam yanında Bayındır Ödemiş Karayolu var. Karayolunun kenarındayız. Karayolunun hemen arkasında organize sanayi mevcut. Önümüzde ve arkamızda özel okullar, özel Kocatürk Koleji, Uğur Okulları ve tam karşımda bir beton fabrikası var. Yani anlayacağınız etraf tam bir sanayi tesisi cenneti, özel okul cenneti. Bu güzel lokasyonda siz de böyle bir dükkan sahibi olmak istiyorsanız lütfen beni arayın. Hoşça kalın.